Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül'ün beraberindeki heyet ile birlikte Karabük'te bir dizi ziyaret yaptıktan sonra durağı Batı Karadeniz'in tek TürkSat uydu kanalı BRTV oldu. Sarıgül BRTV'de canlı yayına katıldı.
Sayın Genel Başkanım, BRTV ziyaretinizde bize şeref verdiniz, onur verdiniz. Sizi çok genç yaşlardan bu yana, SHP döneminde çok genç bir milletvekiliyken Karabük Yenişehir anıtından hatırlıyorum. Dinamik, kabına sığmayan genç bir milletvekiliydi. Türkiye'nin en genç milletvekili unvanına sahiptiniz. Daha sonra Şişli'de efsane belediye başkanlığı yaptığınız dönemleri biliyorum. Her zaman halka sıcak, samimi, içten ve sabahın beşlerinde kalkıp akşam geç saatlere kadar çalışan bir Türk siyasetçisiniz. Şu anda da genel başkanı olduğunuz Türkiye Değişim Partisi ile bir mücadele içindesiniz. Kolay gelsin diyorum, başarılar diliyorum. Kısaca kanalımızdan bahsedeyim. Şu an içinde bulunduğumuz BRTV kanalı Batı Karadeniz bölgesinin tek TürkSat uydu kanalı olup Sinop ve Düzce arasındaki Çankırı gibi illerde dahil 10-12 ilin tek uydu kanalıdır. Karabük merkez olmasına rağmen tüm Batı Karadeniz'in tek kanalı. Kanalı ayakta tutmamızın tek nedeni Avrupa'da bulunan Batı Karadeniz bölgesinden 500 ile 1 milyon arasındaki nüfustur. Yani bu çileyi biz Avrupa'daki 1 milyona yakın insan için çekiyoruz. Elbette yöremizdeki, köydeki Hasan amca, Ayşe teyze köylerde, kırsalda küflü bir çanakla bizi izliyorlar. Onlar ayrı. Veya İstanbul'daki bir hemşeri izliyor ama asıl bizi ayakta tutan unsur Avrupa'daki 60 yıl önce bu coğrafyadan Almanya'ya ve Avrupa'ya göç etmiş Türklerdir. Bu bölge insandır. Sizden ricam şu. Biz Anadolu'da çok az uydu kanalı kaldık. Türkiye'de dolar üzerinden ödeme yapan belki de çok az kuruluşlardan biriyiz. Biz her yılbaşı geldiğinde ne ödeyeceğimizi bilmek istiyoruz. Bilemiyoruz yani. Ocak ayında ayrı bir zam yapılıyor, kur farkı. Mart'ta ayrı bir zam yapılıyor. Eylül geliyor ayrı. Senede 3-4 defa zam geliyor. Dolardaki 1 liralık artış bize aylık 10 bin lira zam olarak geliyor. En son 10 liradan 12 liraya çıkardılar. Aylık 20 bin lira daha artış yaptılar. Ya bu ne demek? Sen kapat kardeşim demek. Sen sus. Sen sus. Karasal yayın yapsak, karasal yayın diye bir şey kalmadı. O antenler biliyorsunuz, eski antenler artık çöktü. Uyduda kalma mücadelemizi Anadolu'da çok az kanalla birlikte sürdürüyoruz. Yani sayılarımız şu an bir zamanlar 250-300 olan kanal sayısı şu an 25-30 kanala indi. Ya ama bunların da yaşaması lazım bir şekilde. Sizden ricam bizim bu dolar üzerinden ödememizle ilgili zaman zaman ilgili yerlerde mesajlar vermenizdir. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar şeref verdiniz.
Mehmet Bey, ben teşekkür ederim. Sağ olun. Mahalli televizyonlara destek demokrasiye destektir. Demokrasimizin kurum ve kurallarla yaşamasını istiyorsak mahalli basına destek vermemiz lazım. Mahalli basın Türkiye'nin en önemli sesidir. Ulusal basının göremediği birçok konuyu mahalli basın görür. Bu konuda da gerçekten yerel medyadan sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Maksut Beykoz, Türkiye tarihinde ilk defa bir siyasi parti yerel medyadan sorumlu bir genel başkan yardımcısını görevlendirdi. Yerel medya, yerel basın Türkiye Değişim Partisi'nin son derece önemlidir. Bizim Türkiye Değişim Partisi olarak gazetelerimiz ve televizyonlarımız kesinlikle olmayacak. Biz bütün yerel basına eşit mesafede olacağız. Yerel basının siyasallaşmasını asla ve asla doğru bulmayız. Belediye başkanlığım döneminde bir sürü arkadaş geldi ki belediye gazetesi çıkaralım diye. Hayır dedim. Bir belediye gazete çıkarmaz. Bir belediye bölgesinde çıkan bütün gazetelere, bütün yerel basına destek olur. Bugün benim bir başarım varsa yerel basının yaptığı eleştirilerden ders aldığım içindir. Yerel basın bir eleştiri yapıyorsa akıllı bir siyaset adamı yerel basını karşısına almaz. Yerel basının eleştirilerinden son derece keyif alır. O nedenle de Sayın Mehmet Çetinkaya, siz bizim için son derece önemlisiniz. Duayen isimlerden bir tanesiniz. Burada büyük bir metanetle, büyük bir sabırla ve büyük sıkıntılarla bu güzel bir şekilde medya kuruluşunu arkadaşlarınızla birlikte yaşatmaya çalışıyorsunuz ama az kaldı. İnşallah, inşallah 10 ay sonra yerel medya taraf olmayacak, yerel medya özgürlüklerine kavuşacak. Özellikle uydudan alınan rakamlar, özellikle yerel basının aboneliklerinin kısılması bizi son derece üzmüştür. Bu sorunları Sayın Mehmet Çetinkaya Türkiye'de en iyi şekilde dile getiren arkadaşımız sizsiniz. Biz sizi çok iyi tanıyoruz, çok iyi biliyoruz. Dostluk elinizi de her zaman bizlere uzatıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum.